Selamlar arkadaşlar. Almanya'da eğitime, kültüre, hayata dair videolara yayınladığımız kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu Almanya'da öğretmenlerin praktikum yapması. Arkadaşlar, Almanya biliyorsunuz bir endüstri ülkesi ve her meslek erbabının kendi konusuyla ilgili tecrübe sahibi olması büyük önem arz ediyor. Bu öğretmenler için de mevzu bahis. Elbette arkadaşlar bizim ülkemizdeki yüksek lisansımız, bildiğimiz yabancı diller, tecrübelerimiz önemli. Fakat e, bizim işe alımımıza onay verecek öğretmenler, e, okul müdürleri için bizim Almanya'daki tecrübemiz daha önemli. Bizler Alman eğitim sistemini ne kadar tanıyoruz? Ne kadar ders anlattık? Eğitim sistemi hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Öğretim metotları hakkında neler biliyoruz? Ee, öğrenci merkezli eğitimden haberdar mıyız? İşte bu soruların cevabı arkadaşlar okul müdürü için çok önemli ve bu bizim praktikum yapmamızdan geçiyor. Henüz mesleğe başlamamış öğretmenler için bir gönüllü çalışmayı, bir de arkadaşlar praktikum yapmış olmayı sizlere tavsiye ediyoruz. Zira praktikum yapmış olan bir öğretmen iş müracaatında bulunduğu zaman praktikum yapmamış olan bir öğretmene göre daha iyi bir pozisyondadır arkadaşlar. İşte bundan dolayı henüz mesleğe başlamamış olan arkadaşlara gönüllü çalışmadan sonra hemen tavsiye edeceğimiz en önemli şey arkadaşlar praktikum yapmak. Eğer henüz bir okulda sözleşmeli bir iş bulamamışsak ve bir praktikum tecrübemiz yoksa arkadaşlar hiç vakit geçirmeden e, bir praktikuma başlamanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar praktikumlar genellikle e, altı ay ve daha uzun süreli olmalı. Çünkü bu altı ay ve uzun süreli praktikumlar bizim için e, önemli bir tecrübe olur ve neticesinde alacağımız Bescheinigung arkadaşlar e, bizim için bir pozitif ayrımcılığa sebep olacaktır. Elbette daha kısa süreli de praktikum yapılabilir ama arkadaşlar altı ay tavsiye edilir.
Peki praktikum için nerelere müracaat edilebilir arkadaşlar? Ee, okullara direkt olarak müracaat edilebilir. Okul müdürüne. Kendi güzel bir dosya ile Lebenslauf'umuz, özgeçmişimiz e, güzel bir şekilde hazırlanır ve bir motivasyon mektubu da yazılır. Ben e, okulunuz hakkında bilgi sahibi oldum. E, şu semtte oturuyorum, okulunuza yakın bir yerde oturuyorum gibi gerekçeler sıralanır ve okulda arkada kendimiz anlatılır tabii ki. Ve e, bu motivasyon mektubu ve Lebenslauf'la beraber, Lebenslauf'la beraber arkadaşlar okula bizzat müracaat edilebilir. Eğer motivasyon mektubu e, konusunda bilgi edinmek istiyorsanız arkadaşlar sağ üst köşede göreceksiniz. Motivasyon mektubu nasıl yazılır? Bununla ilgili de bir kısa videomuz var. Bunu da seyredebilirsiniz. Bu iki belgeyle arkadaşlar okullara müracaat edip praktikum e, için e, bir şey alınabilir, netice alınabilir. Ancak bazı okullar bu konuda biraz çekingen davranabilmektedirler. Neden? Evet, aslında size ihtiyaçları da var. Sizin orada praktikum yapmanız onlara bir artı bir şey de kazandırabilir. Ama bizi bilmedikleri için, geçmişi bilme, geçmişimizi bilmedikleri için, sınıfa bizzat gireceğimiz için okullar bazen tereddütle karşılaşa, tereddütle karşılayabilirler bizim bu talebimizi. Bu konuda da arkadaşlar her e, şehirde bulunan Schulamt'lara gitmenizi tavsiye ederim. Schulamt'lardan eğer yardım isterseniz Schulamt'lar sizin belgelerinizi sizin izninizle okullara e, faksla veya maille gönderi, gönderiyorlar. Schulamt'tan gelen bir praktikum teklifi okullar için daha güvenli e, kabul ediliyor ve kabul almanız daha kolay oluyor arkadaşlar. Okullara veya Schulamt'lara müracaat ederek bir praktikum pozisyonu elde edebilirsiniz. Praktikum yapan kişiler arkadaşlar praktikant denir. Praktikant. Ee, bizdeki stajyer gibi algılanır. Fakat stajyer deyince arkadaşlar genellikle Türkiye'de daha genç, mesleğe henüz yeni başlamış insanlar gibi algılanır. Ancak praktikant biraz daha farklı. E, tecrübesi de olabilir kendi e, menşe ülkesinde. Ama burada e, buradaki sistemi öğrenmek için her yaşta insanlar praktikum yapabilirler. Yani burada bir yaş barajı yok. Praktikant olmanın arkadaşlar büyük avantajları var. Birincisi okulun anahtarları size veriliyor. Okulun bütün birimlerini açabiliyorsunuz, size lazım olur. İkincisi öğretmenler odasında bir yeriniz oluyor. Öğretmenlerle muhatap oluyorsunuz. Onlarla konuşabiliyor, istediğiniz soruyu sorabiliyor, fikir alışverişinde bulunabiliyorsunuz. O ortamı görmüş oluyorsunuz arkadaşlar.
Üçüncüsü, ders anlata, anlatma imkanına sahip oluyorsunuz. Ders anlatma ve sınıfa girme, öğrencilerle muhatap olma gibi bir büyük imkana sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Peki neler yapmıyorsunuz? Aslında bu da avantaj. Arkadaşlar not vermiyorsunuz. Velilerle muhatap olmuyorsunuz. Okulun herhangi bir toplantısına katılmak mecburiyetinde değilsiniz. Yani imkanınız çok ama sorumluluğunuz çok çok az arkadaşlar. Sorumluluğunuz çok çok az. Sadece öğretmenlik misyonunun gerektirdiği sorumluluklar var. Zaten biz bunları biliyoruz. Ama bunun haricinde veli toplantılarına katılma, veliyle bir veli görüşmesine katılma, not verme, çocuğu değerlendirme gibi bir mecburiyet olmadığı için aslında bu büyük bir avantaj durumuna gelmiş oluyor arkadaşlar. Peki bir okula müracaat ettik bir yolla ve kabul aldık. Nasıl olacak? Nasıl olmalı? Ne tavsiye edilir? Benim arkadaşlar sizlere şiddetle tavsiyem, çok güzel bir defter alın ve her şeyi not alın. Her şeyi not alın. Çünkü bu praktikumda elde edeceğiniz tecrübeyi siz belki bir sonraki sene ve üç beş ay sonra kendi hayatınızda tatbik edeceksiniz. Bundan dolayı arkadaşlar yapmış olduğunuz hospitasyonu, gözlemi arkadaşlar bütün detaylarıyla not almanızı tavsiye ederim. Neler e, not alınmalı? Öğretmen sınıfa nasıl giriyor? Çocukları nasıl ayağa kaldırıyor? Nasıl selamlıyor ve oturtuyor? Derse başlamadan önce hangi ritüeller geçiyor? Mesela yoklama, mesela materyal kontrolü. Mesela öğretmen tarihi nereye yazdı? Dersi nereye yazdı? Tahtayı nasıl kullandı? Derse nasıl giriş yaptı? İşte dersin fazları var. İşte Einstiegsfaz nasıl oldu? Diğer fazlar nasıl oldu? Dersi nasıl bitirdi? Çocuklara nasıl hitap ediyor? Çocuklarla bir problem yaşadığında bunu nasıl hallediyor? Yaramazlık yapan bir çocuğun problemini nasıl çözüyor? İşte disiplinsizlik olaylarında nasıl müdahale ediyor? Veya çocuk güzel bir cevap verdiğinde bunu nasıl ödüllendiriyor? Her şeyi arkadaşlar. Yani öğretmenin bizim önümüzde cereyan eden bütün faaliyetlerini kendi dilinizde, Türkçe'de arkadaşlar not edebilirsiniz. Daha sonra siz bunları kağıda döker ve bundan istifade edersiniz. Bir önemli mesele de şu arkadaşlar, praktikumda bir praktikant sınıfın neresinde oturmalı?
Benim acizane tavsiyem, praktikum yapan bir arkadaşımız asla sınıfın arkasında oturmamalı. Sınıfın arkasında oturan bir kişi sadece gözlem yapar ama çok pasif durumda olur. Öğrencilerin de gözünün önünde olmaz. Öğrenciler de arkada oturan, sürekli arkada oturan ve sürekli not alan ama derse bir katkısı, bir müdahalesi olmayan bir kişiyi de daha sonra ciddiye almayabilirler. Bundan dolayı benim size tavsiyem, praktikuma başlamadan önce sizinle muhatap olan öğretmenlerden rica edin ve sınıfın önünde, öğretmen masasının yanında veya öğrenci masalarının hemen önünde arkadaşlar kendinize bir yer edinin ve orada oturun. Yani öğrenciler sizi her zaman görsünler. Öğretmen olarak görsünler arkadaşlar. Yani konum çok önemli. Bu konuda arkadaşlar farklı görüşlere sahip olabilirler. Ancak e, hem dokuz ay e, gönüllü çalışmış bir okulda hem de arkadaşlar bir başka okulda e, praktikum yapmış birisi olarak ben bu gözleme sahibiyim, bu tecrübeye sahibim. Praktikum yapan bir öğretmen arkada oturmamalı, öğrencilerin önünde oturmalı arkadaşlar. Peki biz ne yapmalıyız? Sadece not mu almalıyız? Hayır. Yine tabii ki öncesinde öğretmenimizle görüşmek kaydı şartıyla arkadaşlar. Ara sıra kalkmalısınız. Öğrenciler arasında dolaşmalısınız. Öğrenciler işte e, bir e, çalışma yaparken grup Gruppenarbeit veya Einzelarbeit fark etmez arkadaşlar. Onların arasında dolaşabilirsiniz. Yardıma ihtiyacı olan bir çocuk var mı bakabilirsiniz. Gözlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda e, konumunu değiştiren, sınıfın içinde dolaşan, gerektiğinde yardım eden, gerektiğinde müdahale eden bir e, öğretmen hem öğrencinin hem de arkadaşlar öğretmenin gözünde iyi bir öğretmen olur. Yoksa pasif, sadece gözlem yapan bir kişi oluruz. E, onun da adı aslında praktikum olmaz. Praktikumdan kasıt pratik olarak o işe girmiş olmak demektir arkadaşlar. Peki ne zaman ders anlatmalıyız? Bu konuda acele etmemenizi tavsiye ederim. Başta arkadaşlar biraz gözlem yapın. Şöyle öğretmenin dersin başlaması, işlemesi, bırakması, hitabeti, not vermesi, ödüllendirmesi, ceza vermesi. Ee, bütün bunlar arkadaşlar not alın ve kendinize böyle bir plan çıkartın. İkincisi, ders anlatmak için ders konuları da çok önemli. Bazen bizi çok aşan, bizim ülkemizde olmayan, bizim zorlandığımız konular olabilir. Bu konuda bekleyin. Çok iyi bildiğiniz, çok iyi anlatabileceğinizi zannettiğiniz, tahmin ettiğiniz konularda ders anlatmaya yeltenin arkadaşlar.
Hemen yarın ders anlatmak değil de belki bir iki hafta öncesinden ders randevusu alın. Siz e, ders planınız vardır önünüzde veya kitabınız vardır arkadaşlar. Bütün bunlardan bakarak hangi dersi anlatacağınızı, ne zaman anlatacağınızı e, öğretmen ile arkadaşlar anlaşın. Derse çok güzel bir hazırlık yapın. Başlangıç cümlesinden, hitabet cümlesinden tutun da arkadaşlar bitirinceye kadar her şey, dersin planlamasını çok güzel yapın. Ve bu planlamayı mutlaka öncesinden arkadaşlar check ettirin. Hem öğretmeninizde hem de mümkünse diğer Türk öğretmenlerle okulunuzda olur veya dışarıda Telegram gruplarında şurada burada olabilir, fark etmez. Bunu tartışın, check ettirin. Başkalarından da yardım almaktan kaçınmayın ki o ders çok güzel bir ders olsun. Her okulun imkanları farklıdır. Ama mümkünse teknolojiden istifade edin. Bir PowerPoint, PowerPoint sunumu hem öğrencilerin hem de öğretmenin çok hoşuna gidebilir arkadaşlar. Ben mesela küçük bir cihaz almıştım. Çok da ucuz, çok pahalı bir şey değil arkadaşlar. Ee, sticker mı deniyor ismini bilmiyorum. Ee, bilgisayara monte ediliyor ve e, bir hareketle, bir parmak hareketiyle arkadaşlar e, PowerPoint sunumları e, sizin gezdiğiniz yerden bile siz bunları pointer deniyor, özür dilerim, pointer. Bu pointerla arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz PowerPoint sunumlarını gez, gezerken bile, yani gidip bilgisayara bağlı olmaksızın değiştirebiliyorsunuz. Geriye de gidebiliyorsunuz, ileriye de gidebiliyorsunuz. Böyle bir pointer cihazı da temin etmenizi tavsiye ederim. Çünkü size bütün öğretmenlik hayatınızda yardımcı olabilir. Arkadaşlar hazırlayacağınız Arbeitsblattlar gramatik hatalar hatasız olmalı. Öğretmenin hazırlamış olduğu formata uygun olmalı. Tabii ki değiştirebilirsiniz ama çok da böyle e, afaki değiştirmeler, değiştirmeler yapmayın format üzerinde arkadaşlar. Öğretmenin de hoşuna gidecek şekilde, öğrencilerin de alıştığı şekilde Arbeitsblattlar hazırlayın arkadaşlar. Ve bunu mutlaka öncesinde kontrol ettirin, check ettirin öğrencilerin önüne çıkmadan önce. Eğer ilk dersiniz iyi geçerse arkadaşlar, bunun ikinci, üçüncü, dördüncü dersler içinde size cesaret gelebilir. Size tavsiyem yalnız olarak ders talep etmeyin. Mutlaka öğretmenin de sınıfta olduğu bir ortamda ders anlatın ki ola, olası problemlerde öğretmen müdahale edebilsin arkadaşlar. Eğer ilk dersiniz iyi geçerse bunu ikinci, üçüncü, beşinci dersler talep edebilir, e, takip edebilir ve siz daha fazla ders anlatabilirsiniz arkadaşlar. Bir de mentor faktörü var. Arkadaşlar e, mentor sizin praktikum yaptığınız okulda sizin işlerinizi takip eden, sizin her türlü sorunuzu ve sorununuzu Sorununuzun muhatabı olan kişidir. Yerinde bu öğretmendir. Dersine ders beraber derse girdiğiniz öğretmendir. Yerinde e, bir müdür yardımcısıdır arkadaşlar. Bazen siz üç dört farklı öğretmenle beraber derse giriyor olabilirsiniz ama bir tane mentörünüz olur arkadaşlar. Bu mentör çok önemli. Zira praktikumun bittiğinde, praktikum bittiğinde bu mentörün sizin hakkınızda yazmış olduğu görüşler sizin için bir referans olacaktır. Siz arkadaşlar herhangi bir okula Vertretungslehrer olarak müracaat ettiğinizde bu almış olduğunuz Bescheinigung, mentörün görüşlerinin yazılmış olduğu belge arkadaşlar sizin için iyi bir referans olacaktır. Bundan dolayı mentör ile ilişkinizi iyi tutmanızı ve e, her türlü e, derdinizi, sıkıntınızı veya güzel şey, geçen şeyler ona rapor etmenizi, eğer mümkünse onun da zamanı varsa haftada bir arkadaşlar onunla tabii görüşme yapmanızı, e, kendiniz hakkında bilgi vermeyi ihmal etmeyin derim. Mentör ile iyi ilişkiler geliştirdikten sonra onun sizin hakkınızda yazmış olduğu görüşler ileride sizin için çok büyük kapılar açacaktır. Bundan emin olun arkadaşlar. Genellikle okul müdürleri e, praktik, praktikantlarla çok muhatap olmayabilirler. Bir girişte, bir çıkışta e, muhatap olabilirsiniz. Ama onunla, onunla görüşemeyebilirsiniz. Ama mentor ile arkadaşlar ilişkinizi sıkı tutmanızı tavsiye ederim. Yine bu praktikum esnasında ister branşınız öğretmenleri olsun, ister branş dışı öğretmenler, başka branştan öğretmenler olsun. Merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Çünkü siz o okulda kadrolu bir öğretmen değilsiniz. Bilmemeniz de ayıp değil. Ama hazır elinizde fırsat varken her şeyi ama her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Burada edindiğiniz tecrübeler ileride sizin gerçek öğretmenlik hayatınızda çok çok işinize yarayacaktır. Ve praktikum bittiğinde de onlar zaten size vereceklerdir. Ama olur ya verme, verme, vermezler. Mutlaka arkadaşlar bir Bescheinigung alın. Praktikum yaptığınıza dair başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve mentörün görüşlerini de içeren arkadaşlar. Ve bunu dosyanızda saklayın. Bu e, ileride sizin e, okullara müracaat esnasında vereceğiniz belgelerden bir tanesi olacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız öncelikle kanalımıza abone olmanızı, bu ve bu videoyu beğenmenizi rica ediyoruz. Hepinize meslek hayatınızda başarılar, sağlıklı, huzurlu günler diliyoruz. Hoşça kalınız.